Açın kapıları, yarına bakın. Ne var yarında? Masalar var. Öyle çok masalar var ki yarında her masa bir lekesiz kalem ve hepsinde ilim var, ilim. Ölüler diyarı değil bu planet artık. Her birimiz bir tekiz ve bütüne hizmetçiyiz. Muhik kapıların ötesi bir kapıyız. İkmali tamamlayanların kaydını yapıyoruz. Orada insanlık var. Orada ikmal tamamlayan var. Orada sura üfüren var diyorlarsa ocaklarını alıp insinler yarınlara. Bakın neler olur o zaman. İşte o zaman hasat olanlar hakkın hasatını yaparlar. Hataları affolur, ruha varırlar. Sura üfürdüklerinde kürzi kapıları açarlar, yaşama akarlar. Aktıkça akanlar nesilleriyle akarlar ve dirilikleri kodlayarak muhakemeleriyle Kur'an-ı Kerim'in kelamından üstün kelam olurlar. Beni dünyanın eli diye, yolu diye, huzuru diye dinletmek isteyen çok ama diyorum ki sen de bunu hak et ve dinle. Sen de bunu bil ve yap. Çünkü senin de ekmeğin insanlık. Senin de yarının ilim ve sen de büyük kötülükleri önleyecek yol oldun. Hatalar var mı? Hata ne ki? Nedir hata? Anlatın da anlayalım. Nedir bilir misiniz hata? Anlaşamamaktır. Ak kapının kelamında hırslanmaktır hata. Yağmuru kotlardan ayırmaktır hata. Kini korumaktır. Yağmurda kelamı kırmak, hırslanmak, ışığı yok etmektir. Bunun içindir ki herkes iyi anlamalı. İnsan sıkıntısını kendi hırsıyla kodlayıp yaratır. İnsan hastalıklarını kendi yoğunluğuyla kodlayıp yaratır. İnsan kıranın kırıldığı bir dünyada kendini yıktığından, kendinden kayıtlarını ayırdığından kısırlaşır ve çırpılır, çıkar, yakılır, yıkılır, kendinden kendine, kendi korumasından öte korunmasız olarak kayıtlanır. Ocağı yoktur onun. Soru sormaz. Ana kapının ilminde yoktur. Kırılan kısır kayıtlarla kendini hak etmek ister.
Bundan sonra ne olur bilir misiniz? Cem olan kelam kendi yolundan çıkar ve cehenneme dönüşür. İnsan bunu bildiğinde artık kendinden başka bir kendi olmayacağını anlar. Sistem, nizam, düzen hepsi sizi size kodlamak için yaşama ilim olup indi. Ama siz biz olmadan hak ilmini anlayamazsanız Yaradan yarattığı yaşamda kendini kırar. Büyük kötülük budur canlarım. Dünyanın sura üfürüşü de budur. Biz cennet, biz cem olan kelam, biz yaşam olan Kur'ansak kini aşıp yolu bulduğumuzdandır. Bundan ötesi misafirliktir yarına. Asla yarın olamayan misafir kalır. Misafir kalır ki hastadır, kısırdır, yok hükmünde olan Lucifer'in ilahi kültü olmaya çabalar. Lucifer sistemi kelamdan ayırır ama Yaradan'ın tahtında kendini dinleyebilen ilim onun dürümlerinden öte düren olur ve ocağını kutsal şafka kodlar. Kanat kırmadan kanat olalım tüm zamanlara. Kil olmadan, kum olmadan ilim olarak şavk olalım yarınlara. Mustafa Kemal gibi mesut bir dünya olalım ki o bir suidir. Muhammed ötesi bir lekesiz kalemdir o, ocaktır o. Onun ekmeğini yiyoruz biz. Onun eliyiz biz. Ve biz burada bütün kötülüklerin aşıldığı bir lekesiz kayıtız. Bizim elimizi tutan kendi elini tutar. İşimiz budur bizim. Hasta insan haksız ilim yapar ama sura üfürdüğü zaman ıslah kapılarından aşar, yaşama akar. İşte onun adına biz hususi bir insan doğumlandı deriz. İşte onun adı insanlıktır. Dedeler dirildiler canlar. İnsanlık dirildi, şüphe duymayın. Hepsi insanlaşacak ve hırs aşılacak. Bu çorba pişti canlar. Pişti, afiyet olsun tüm yaşam.